Herkese selamlar. Ben Fehmi Uyar nokta net'in editörü. Bugün sizlerle JavaScript eğitim setimizin on beşinci dersiyle birlikteyiz. Burada bir Division Result I D'li nesnem var. Hemen script kodlarımı yazmadan önce data türlerinden neye devam edeceğiz? Hangi data types'tayız? Booleans'ları göstereceğim. Booleans'lar iki değer alır sadece. True ve false. True doğru, false yanlış demek İngilizce'de günlük kullanımda. Ama biz bilgisayar dünyasında true ve false'u sıfır ve bir olarak düşüneceğiz. True bir, false sıfırdır. Boolean'lar sıklıkla koşullu ifadeler için kullanılır diyor. Hemen bakalım gerçekten öyle bir şey var mı? X'i Y'ye eşitliyorum. Şurada artı bir break tuşuyla burada white space'lerimizi bırakalım. Kodun okunurluğunu arttırmak için boşluk bırakmakta fayda var. Break diyorum. Sonra ne yapalım? X eşit eşit Z diyelim. Z değişkenine eşit mi gerçekten? Göreceğiz. Hemen çalıştıralım. Bakın birine true, diğerine false dedi. Neden? Geliyor bakıyor. X eşit midir Y'ye? X yedi, Y yedi. Eşittir gerçekten. Eşit olduğu için true dedi. Bu doğru diyor. bir. X değişkeni Z değişkenine eşittir diyor. X yedidir, Z yetmiştir. Eşit midir? Değildir tabii ki. Olmadığı için de false döndü. Boolean'lar böyle. Mesela burada şunu yapabilirdik. Hani koşullu ifadelerde gerçi ileride göstereceğim. Mesela x eşit eşit z ise şu işlemi yap deyip bir işlem e, kodu yazacaktım buraya. Yani burası true ya da false verişine göre çalışacak. Ha burası true verirse if, bu gördüğünüz if koşulu ifadesine girecek. False verirse bunu atlayacak. Bu koşul gerçekleşmediği için if'i atlayacak. X z'e eşit midir? Değildir. O halde bu koşulu atlayacak. Yani burada normal bildiğimiz true false da verebilirdiniz. Bakın x değişkenimizi görelim. True yazdıracak. Evet. Bu şekilde de verebilirsiniz. Boolean'lar, boolean veri türü fazla zor değil. JavaScript'te array'ler var. Türkçe dizi diyorlar. Fakat ben sizin olabildiğince yazılım ter- terimlerini Türkçe'ye çevirmemenizi istiyorum. Yazılım terminolojisi İngilizcedir ve bu İngilizce Jargona hakim olmanız gerekiyor. Bakın, yazılım dilini Türkçeleştirmeyin. Bu ana dilinize hakaret olarak görmeyin. Yani bunu Türkçe'ye bir hakaret olarak saymayın. Bu Türkçe'ye bir hakaret değil. Ne kadar, çünkü İngilizler yazmış, İngilizce yazmışlar. Siz ne kadar bu terimlere hakim olursanız, örneğin JavaScript'i mi öğrendiniz? Yarın Bootstrap'ı öğrendiğinizde, o bir gün Java'yı öğrendiğinizde, bir sonraki gün C Sharp'ı öğrendiğinizde aslında terimlerin hep aynı olduğunu göreceksiniz. Bu da başka dilleri öğrenmenizi hızlandıracak. Bayağı hızlandıracak. Çünkü a array burada da varmış deyip şey yapacaksınız. Ama Türkçeleştirdiğinizde bu sizi yavaşlatıyor. Bu yüzden dizi demeyin, array deyin. Nesne demeyin, object deyin. Ne bileyim, veri türü demeyin, data types deyin gibi. Bu yazılım terminolojine alışmanız çok önemli diye düşünüyorum. JavaScript dizileri köşeli ayraçlarla yazılmıştır. Array öğeleri virgüllerle ayrılır. Yani bir dizi nasıl yapılır hemen bir bakalım. Bir dizi yazacağız. Dizi yazmak için bir değişken dizisi tanımlamam lazım. Bakın, language, dil kısaltmasını yaptım. S takısı da İngilizce'de çoğuldur. Bunu ben seçiyorum. Bu şart değil. Siz istediğinizi verebilirsiniz. Ben diller yapacağım. Burada dil, yazılım dillerini yapacağım için bu ismi verdim ben bu değişkene. Şu an bir dizi yapacağımı söylüyorum. Bu dizileri yaparken de ne köşeli, bakın şuradaki köşeli parantezler dediğimiz köşeli ayraçlarla yazılıyor. Diyor ki array öğeleri virgüllerle ayrılır. Tamam diyorum. Virgüllerle ayrılsın, sıkıntı yok. Hemen başlıyorum. JavaScript. Oluşturduğum diller array'ini görüyorsunuz. Bu array'i tek tek, yani değişkenleri, array'ler ne işe yarıyor derseniz, yani burada gelip tek tek değişken tanımlamak yerine toplu, gruplu bir değişken, aynı amaca hizmet eden, mesela dillerimin olduğu bir değişken grubu oluşturmak istiyorum. Bu grubu tek tek tanımlamak yerine bunu bir dizi şeklinde, seri halinde yan yana yazarak oluşturabiliyorum. Array'lerime nasıl ulaşacağım peki? Array'lerime şöyle ulaşacağım. Geleceğim, diyeceğim ki length, hemen Dreamweaver algıladı. Sıfırıncı indeksi çağır bana. Neyi çağıracak? JavaScript'i çağıracak. Peki niçin sıfırla başlattım? Çünkü array'lerde, tüm yazılım dillerinde bu aynı hemen hemen. C tabanlı, C tabanlı olmayanlarda da farklı bir şey görmedim. İlk dizi elemanı, bakın ilk array elemanı sıfırdan başlar. Sıfır ilk indekstir. İkinci eleman birinci indekstir. Üçüncü eleman ikinci indekstir. Yani array'ler sıfırıncı indeksle, sıfırıncı elemanla başlar. Bunu muhakkak bilmeniz lazım.
Bakalım ekrana JavaScript yazdıracak mı? Yazdırdı. Peki diğerlerini nasıl yazdıracağız? Diğerlerini hemen artı operatörü diyorum. Evet. Tabii şurada bir hata olacak. Şu artıyı kaldırmamız gerekiyor. Gördüğünüz üzere JavaScript, AngularJS böyle hepsini alt alta sıraladı. Yani dizilerin kullanımı pratiktir. Fakat şimdi biz bunları tek tek böyle kullanamayız. Tabii bu şu anki dersin konusu olmasa bile ben size göstermek istiyorum. Ha, mantığını anlamazsınız, sıkıntı yok. Mantığını zaten şu an anlatmayacağım. Amacım size bunların aslında böyle tek tek yazılmayacağını, yazılımda döngü kodları var. Bir motor oluşturuyorsunuz. Tekrarlama motorları diyelim döngülere. Bu tekrarlama motorunun içerisine kodunuzu atıyorsunuz. O kendisi motoru döndürüyor. Ta ki sizin koşul bitinceye kadar. Mesela ben geliyorum diyorum ki bu değişkenimin ilk değeri sıfır. Şurada bir değişken oluşturdum ya. Increment'ın kısaltması. Genellikle yazılımcılar bunu tercih eder. Arttırma demek increment. Sıfırdan başlattım. Evet, ben burada bunları tek tek yazacak değilim. Bunları bir döngüye sokacağım. Hemen geliyorum ve diyorum ki koşulumu belirteceğim şu anda. Ne zamana kadar diyor ben bu döngüyü yapacağım. Diyorum ki benim dizimin uzunluğu ne kadarsa. Dizimin ismini yazıyorum. Sonra length, uzunluk demek length. Benim bu dizim ne kadar uzunsa o kadar. Mesela bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane maddesi var. Aslında ben buraya i küçük altı demiş oluyorum. Uzunluğu ne kadarsa. O uzunluk bitinceye kadar diyorum ki sürekli i değişkenimi arttır. Bakın sıfırdan başladı. İ arttıracak. bir olacak, iki olacak, üç olacak, dört olacak, beş olacak. altı olduğunda döngüyü sonlandıracak. Çünkü burada koşulumu belirttim. Dedim ki dizinin uzunluğu kadar arttır. Ondan sonra dizimi sonlandır. Şunları hemen siliyorum. Bakın o kadar çok kodu sadece tek bir satıra indirgedim. Gördünüz mü? Şurada tek bir satırda işi halledeceğim. Şimdi burada sıfır almasını istemiyorum. Artık i değişkenimin değerini almasını istiyorum. İ ilk önce sıfırdan başlayacak. Burası sıfır. Sonra dizi bir kez daha döndüğünde şurada i'yi arttırıyoruz ya. bir olacak, sonra iki olacak, sonra üç olacak, sonra dört, sonra beş. O öyle gidecek. Bu yüzden buraya i diyorum ve i yeterli. Şimdi burada size geçen derste hayati derecede önemli olan bir atama operatörünü göstereyim. Ne dedim? Artı eşit. Bunu göstermiştim. Sıfırıncıyı alıp atacak bunun içerisine. Sonra biri alıp atı, ekleyecek, ikiyi ekleyecek, üçü ekleyecek. Ekleye ekleye gidecek. Bakın yeniliyorum. Gördüğünüz üzere çalıştı. Herhangi bir sıkıntı yaratmadı bize.
Bunu bu ders anlamanızı beklemiyorum zaten. Bunu önümüzdeki birkaç ders sonra zaten döngüleri anlatacağım. Orada anlarsınız. Amacım burada dizileri yazarken tek satır kodda nasıl işi bitirdiğimizi göstermek. Diziler dışında nesneleri göstereyim size. Objects dediğimiz nesneler. Şimdi object'ler kıvırcık parantezlerle yazılır diyor. Hemen göstereyim. Person, kişi diye bir nesnemiz olsun. Kıvırcık parantezleri açtım. Evet, şu anda bir object türünde bir değişken oluşturduğumu söylüyorum. Nesne. Şu an bir nesne yazıyorum. Nesne özellikleri isim değer çiftleri olarak virgülle ayrılmış olarak yazılır. Ne demek istiyor? Mesela isim ve soy ismin özellik olarak isim ve soy ismi alalım. First name. Bakın özelliğimin first name ismimi yazıyorum. Bakın ne yaptım? İsim değer çiftini oluşturdum. İsim, first name, değeri ne? Fehmi. Gördüğünüz üzere person, kişi diye bir nesne oluşturdum. Object oluşturdum ve içerisine özellik, iki tane özellik yazdım. Özelliklerim isim değer çiftlerinden oluşur. İsim first name değeri Fehmi, isim last name değeri Uyar. Bu da bizim nesne oluşturmamızın yolu. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders devam.